Ben Soner Özdemir, Ordu'nun Ulubey ilçesinden. Bugün size çok fazla bilinmeyen bir pilav yapacağız. Altın pilav. Ve de altın olması sebebi de pirinçlerin altın gibi, altın renginde olması. Kullanacağımız malzemeler nedir? Baldo pirinç, şehriye, arpacık şehriye ve de zerdeçal renk vermesi için ve de kuş üzümü. Evet. İlk önce arpacık şehriyemizi kavuruyoruz. Yağda güzelce kavurduktan sonra pirincimizi, yıkadığımız pirincimizi koyuyoruz. Bir miktar kavuruyoruz. Tam kavurma bitiminde zerdeçalımızı katıyoruz. Bir iki tur karıştırdıktan sonra suyumuzu, kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Pişmeye yakında kuş üzümümüzü ilave ediyoruz. Pişiriyoruz. Şimdi pirincimizi koyuyoruz. Yıkayacağız bunu. Şöyle. Bu pirincin özelliği zaten üstündeki kabuğu alınmış olduğu için bazıları yanlış yapıyor. Bunu çok suda bekletiyorlar ve tamamen özelliğini yitirmiş oluyor. Bu yüzden pirinci bir boy şöyle yıkayıp süzüyoruz, suyunu akıtıyoruz. Bu yeterli geliyor. Bu pilavın özelliği de yağını iyi ayarlamamız gerekiyor. Evet. Hatta az bir şey daha ilave edebiliriz. Evet. Şehriyelerimiz esmerleşene kadar kavuracağız biraz. Ondan sonra yıkadığımız pirinci ilave edeceğiz. Burada şehriyeyi yakmamaya dikkat ediyoruz. Azıcık kavrulacak tabii. Tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Şimdi esmerleşen şehriyelerin üstüne pirincimizi aktarıyoruz.
Şehriyeler gözüküyor zaten. Evet. Şimdi bu aşamada eğer bakacağız, yağımız az geldiyse yağ ilave edeceğiz. Koyacağımız malzemeye göre zaten yağ oranını da ona göre ayarlıyoruz. Evet, şimdi en önemli kısım bu altın pilavımızın özelliği zerdeçalımızı katıyoruz. Şöyle ekliyoruz. Pilavın burada önemli olan kısmı arada bir karıştırmamız gerekiyor. Bu şekilde. Daha iyi pişmesi için. Evet, şimdi kuş üzümünü de katıyoruz.